Hadi ellik verebilecek misin oradan?
Ne kadar?
Tamam abi, ben buradan ayarlarım. Hadi şunları da ver.
Zeynep Hanım, bir saniye vitesi yağ ekmek.
Zeynep Akman, iki çocuk annesiyim. Eşim fırıncı. Fırıncı olduğu için ben de işte çocuklarımla gelip giderken, eşime yardım ederken ben de alıştım. Yapmaya işte hamura başladım. Önce tezgahla başladım. Tezgaha bakıyordum. Ondan sonra yavaş yavaş hamura geçtim. Hamurdan sonra işte eşimle başka memleketlere falan gittik geldik. Oralarda iş yeri açtık. Burada uğraştık. En son buraya geldik. Zafer Mahallesi'nde iş yerimiz vardı. Orada da beraber çalıştık. Yavaş yavaş derken ben de tamamen bir usta olup çıktım yani. İşte hem ev işleri hem burası bayağı bir yorucu oldu benim için. on beş yıldır hemen hemen eşimle beraber bu işi yapıyorum. on beş yıldır fırıncılık yapıyorum yani eşimle beraber. Özellikle de bayanların ilgisi daha çok iyi oluyor. Mesela ben burada olduğum için daha rahat gelip gidiyorlar. Daha rahat iş şeylerini yapıyorlar mesela. Gelip burada sohbetlerimiz oluyor, çaylarımız oluyor. Böyle şeylerimiz oluyor yani. Onların geliş gidiş açıları için daha rahat oluyor. Mesela eşleri daha rahat gönderiyor bu fırınlara. Ocak Mesela en basit bana göre hamur oluyor. Hamurda çok rahat ediyorum. Hemen yoğurup kesiyorum mesela, oraya atıyorum. Ama en zoru ocak oluyor. Tırnakta da yine iyi kötü yapıyorum ama ocak bayağı zor. Çünkü yanma riski var, yemekleri, lahmacunlar yakma riski olduğu için bayağı zorluk çekiyorum orada. Ama çok şükür alıştık yani, yavaş yavaş da yapıyoruz. Üçümüz ailece. Haftada bir gün izin kullanıyorum. Ve bir gün evde kaldığım için ev işlerini ayırıyorum işte, onları yapıyorum. Ondan sonra gelip fırında devam ediyorum. Bir günümü eve geçiriyorum yani. Zamanımı eve ayırıyorum.
Ferhat Akman, e, yaklaşık doksan yıldan bu yana bu mesleği yapmaktayım. Son on beş yıldan beri de eşimle birlikte bu işi yapıyoruz. Eşim de işte yanıma gelip giderken derken e, yavaş yavaş mesleği öğrendi. Şu anda da birlikte çalışıyoruz son on beş yıldır. Bu şekilde devam etmeyi de düşünüyoruz nasip olursa. Bakalım kısmet. Aile pide fırını olduğu için biz, e, ismini de Aile Pide Fırını olarak koyduk biz bunların. Ailece çalışıyoruz. İşçi problemi yaşamıyoruz çok şükür hiçbir zaman için. Kendi abimle beraber çalışıyoruz. Abim, ben, eşim, işte çocuklarımız geliyor bazen. Onlar bize yardımcı oluyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz yani. İlk zamanlarda bir insanlar biraz yadırgadı ama şu anda çok iyi, olumlu yani. Ee, özellikle bayanlar e, açısından çok rahat gelip gidip gidebiliyorlar buraya. Bu şekilde yani iyi yani şu an için.